Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizinle Marvel Rivals oynuyoruz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip düşüncenizi yoruma yazıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi o zaman videoya başlayalım. Bir tank, bir can veren, bir Daredevil. İkinci tankımız da yok, değişti. Tamam. Biz main'imize devam. Hadi çocuklar, uzatmayalım. İki roundu da alalım, bitirelim bu şu maçı. Hadi go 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 go. Tamam, o daha giremez. Sen bir öl diyecektim de nereye kayboldu lan o? Yat aşağı. Güzel. Güzel. Kolay bir maç olmasını bekliyorum sizden. Yat aşağı. Sen de öl. O da can toparlayana kadar gelemez. Güzel. Hadi. Hadi. Öldü, güzel. Şöyle bir geçelim. Neredesiniz bu oğlum?
Tamam. Aldık onu. Çok güzel. Hemen geçelim ikinci rounda. Hadi hızlıca bitirelim. Diğer maça geçelim gençler. İlk maçtaki performansın aynısını bekliyorum sizden. Çiçekmiş o. Şurada hemen bir ulti. Çok hızlı öldürdünüz ya. Peki. Şu alanı alalım da. Tamam. Böyle bir dünya yok aslanım. Güzel. Güzel. Reis ne yapıyorsun ya? Kafayı mı yedin sen ya? Sen bir öl bakayım. Sen de öl. Yat aşağı. Ulti atacağım. Tamam. Keşke ultiden çıkmasaydım ya. Görmedim bileydi.
Sen be öl ya. Kafayı yemişsin. GG. Siz videoyu beğenirken biz hemen diğer maça geçelim. İki tank bir can veren. Biz kim alsak? Takımın hasarı yok gibi sanki ya. AFK'mız mı var? Biz bu maçı 5 kişi de alırız ya. Kendimize inancımız olduğu sürece sıkıntı yok. Şuradan biri uçtu, oraya dikkat edin. Aldık o blade'i. Güzel. Hadi. Çok güzel. Onu da aldık. Onu da aldık. Mükemmelsiniz ya. Mükemmelsiniz ya. AFK'mız geldi mi? Gelmiş. Güzel. Tamam, yorduk onu. O öldü. Oradan mı geliyorlar? Gelsinler. Kötü öldük ya. Vermeyin alanı. Sol tarafa dikkat. Yine oradan deneyebilirler. Ya o kendince bir şeyler deniyor ya. Öldü. Çok güzel. O da öldü.
Tamam. Öldü o da. O da öldü. Böyle bir giriş yok zaten. Ultimi saklayacağım. Aldık Magneto'nu, tamam. O da öldü. Geri çekilmem lazım. 50 canım var. Ulti atacağım. Atamadım.
No coming back from that.
Lanet olsun. Keşke girmeseydim ya.
Time for some fireworks.
Herkes ölüydü. Denemek zorundaydım. Alan almaları kötü oldu. Öldü o. Buraya sokmayalım onları. Öldü. Bir şey yapamaz. O da öldü. Oyalıyorum. Can verecek misiniz gençler? Can vermezseniz adam bana uçan yumruk atar. 3,5 dakika dayanır mıyız? Dayanırız gibi ama bakalım. Ulti attı o. Tamam, çıktı. Hay senin ben ya. O öldü. Reisler bana can. Kendi işimi kendim çözerim ya. Buradan mı geliyor? Reis ne yapıyorsun? Kendine gel bir ya. Sen bir öl.
Sen de böl. Ultim geldi. Niye böyle bir şey yaptı lan bu? Güzel. Sen de böl. Yat aşağı. Sen de böl. Böyle tek başına girmeye çalışma. Son 1,5 dakika mı? Dayanırız ya. Tamam. Güzel. Lan ne oluyor? Güzel. Aldık onu da. Güzel. O kaçar ya. Öl. Sen de öl. Güzel. Aldık bu maçı ya. Öldü. Ulti atacağım. Güzel. Güzel değilmiş, bir saniye. Ben o da öldü zannettim. GG well played. Takıma göre seçelim biz yine. Seçecek misiniz? İyi, can veren var. Bununla başlayalım ya. Hadi çocuklar. Uzatmayalım. İki turu hemen bitirelim. Seri seri. Hazırlamam gereken bir video var çünkü.
Aldık onu. Tamam. Hadi. Güzel. Hayır. Hayır ya. Güzel headshot. Öldü o. Reisler tek başıma bir şey yapamam ama. Kafaya çalışıyorum sadece. Hadi. Güzel. Öldü. Bu maç uzayacak gibi ya. Ulti atacağım. Roket aldım. Güzel. Onu da ölmesi lazım. Şöyle geri çekilmem lazım. Öldü. Öldü. Tamam. Alan alalım hemen. Roket almamız lazım. Tamam. Şunu bir öldür. Çok vurduk ona, hadi. Dayanamaz. Nasıl dayandı o ya? Ultisine de kafa attık. Bak biz böyle bir psikopatız. Namor'u alalım. Tamam. O da olur. Sağına dikkat et. Ultim geliyor zaten. Onun ultisinden kaçın.
Ultim geldi. Ulti atacağım. Aldık onu, güzel. Abi can vermeniz lazım ama ya. Geliyorum hızlıca. Vermeyin alanı. Arkadan destekliyorum. Çok güzel. Çok iyi. Görüşüm var buradan. Roket aldık. Çok iyi. Tamam. Yoruyorum Daredevil gelene kadar. Çok iyi be. Siz video beğenirken biz hemen ikinci rounda geçiyoruz. Adamlar oynuyor. Riske atmayalım. Güzel bir köşe bulmam lazım. Aldık Venom'u. Girmek istemiyorum. Peki. Öldü. Nasıl ölmez ya? Ultim var, ulti atacağım. Dondurdu. Ya çok güzel kombolardık seninle ya. Vermeyin alanı. Çıkmam lazım. Hadi. Şunu yapacağım. Geri çık. Tamam. Ultim var. Dağıtırım olmadı. Ulti atacağım. Güzel. Çok güzel. Onu da aldık. Mükemmel. Hadi. O da öldü. Tamam.
Hemen alanı alalım. Hadi buradan döndürürüz biz bu maçı. Bu sefer biz onları kilitleyelim aynen. Ne oldu öyle, aklım gitti be. Tamam öldü. Çok canım gitti çok. Tamam. Öldü. Alırız Namor'u. Tamam güzel. Hayır. <laughs> O da benim yaşadığımı yaşadı. Sana yardım ediyorum. Ha o bizden zannettim onu, pardon. Aldım onu. Tamam. Ultim var. Güzel. Kaçamadım. Aa ölmüşüm. Ya ben şefi ulti attı zannettim. Namor atmış. Peki. Yine ultimle dağıtırız. Alanı almamız lazım. Ulti atacağım. Aldık. Onu da aldık. Tamam. Tamam tamam. Bu onları oyalar. Maça bak ya, bir gidip bir geliyor ya. Öldüğümüz an verdiğimiz andır gençler. Ona göre. Hayır.
I am ready to put on a show.
Hayır.
Keep fighting until we have a winner.
Nasıl kalamadım orada? Hayır. Can ver. Ya öldüğümüz an verdiğimiz andır demiştim ben ya. Verdiğimiz yere bak ya. Boşu boşuna uzadı. Hadi çocuklar. Şu maçı alalım. Uzadı boşuna ama yaparız.
Capture the mission area.
Kıl payı verdik ama birlikte hareket ettiğimiz sürece sıkıntı yok. Ben şuradan sizin yanınıza geleceğim. Arkaladım. Bir işe yaramadı.
The mission area is yours to capture now.
Hadi. Kötü pozisyon aldık ya. Sana geliyordum roketle. Neyse. Hadi. Hadi aldık, güzel. Ultim var. Pozisyon yaratırsanız alırız. Geri çekildiler. Ulti atacağım. Onu aldık. Şunu yapacağım. Bekleyin. Tamam. Geldim. Hadi be, ne kadar yavaş reload atıyorsun ya. Güzel, aldık. Buradan vermememiz lazım. Bak ayrı oynamayın. Aldık. Onu da aldık, tamam. Alana dikkat edin. Aldık onu da. Güzel.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Aldık. Tamam. Venom'a dikkat. Alan almasın. Hadi. Güzel. Pozisyon vermeyelim onlara. Siz benimsiniz. Aldım onu. Tamam. Güzel.
Ben can vericilerini oyaladım zaten, güzel. Buradan vermeyiz. GG well play. Mükemmel bir maçtı. MVP olmuşumdur diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Tabii ki de. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip düşüncelerinizi yoruma yazıp kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Öpüldünüz.